2014 sezonunda Ersun Hoca'nın eline verilen kadro Süper Lig'in en iyi kadrosuydu. Rakiplerle kıyasladığında. Hani kadro derinliği diyoruz ya.
İşte sayıyorsun, az önce saydın, orta sahayı saydın, savunmayı
Evet.
Kadro derinliği diyoruz ya.
saydın.
O takım özel bir takımdı. Her hocanın hayal edebileceği bir takımdı. Bu sezon Fenerbahçe'nin kadrosu iyiydi, Galatasaray'ın kadrosu iyiydi, Başakşehir'in kadrosu iyiydi. Trabzonspor'un sakatlıklar vesaireleri bir kenara koyarsan derinlik anlamında, alternatif anlamında daha iyiydi.
Evet.
Beşiktaş, Başakşehir biliyorsunuz şampiyonluk yaşamış bir takım. Hani Beşiktaş kadro derinliği açısından belki de 5. sıraya yazılan takımdı.
Ersun Yanal'ın Trabzonspor kadrosu kötü kadrosu muydu? İki sezonda Trabzon'a yaptırdığı transferlerin sayısına bir bakalım. Aldığı yıldız oyunculara bakalım. Bugün alttan çıkan bir iki tane Yusuf Yazıcı, Abdülkadir, bunlara bakalım. Genel anlamdaki yaptırdığı transferlerle Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu seneye birkaç sadece yıldız olarak bakarsak Fenerbahçe'nin yıldız sayısı biraz fazlaydı. Ama yaptırdığı transferlerle ligdeki durumu, yani Ersun Yanal'ın sadece ve sadece Fenerbahçe'yle yaşadığı bir şampiyonluk var. O şampiyonluğunda işte önünde ballı kaymaklı bir futbolcu topluluğu. Her mevkinin alternatifi var. Alternatifi de 11.
Ya kalede Volkan Demirel, yedekleri
Yedekleri bugün iki tane, birisi milli takımı, düne kadar milli takımın oyuncularıydı.
Serkan Kırıntılı, Mert Günok.
İkisi de milli takım işte. Biraz önce onu söyledim yani.
Peki o zaman şöyle yapalım. O günlerdeki kadrolardan ziyade isterseniz bugün sahaya çıkacak 11'ler üzerinden konuşalım. Aslına bakarsak Antalyaspor'un da şu anki kadrosunu düşündüğümüz zaman kağıt üzerinde kötü bir kadrodan bahsetmiyoruz.
Ligin
Bir bakalım Antalya'nın muhtemel 11'ine.
20 takım arasında bir herhalde 7-8 arasında girer yani kadro derinliği olarak, kadro kalitesi olarak.
Şimdi Antalyaspor'un muhtemel 11'i geldi. Kalede Boffin'i görüyoruz. Kudryashov, Naldo, Veysel, Bünyamin, Hakan, Nuri, Fredi, Hamilton, Gökdeniz, Podolski.
Şimdi şöyle söyleyeyim sana, Boffin son derece tecrübeli ve kıymetli bir oyuncu bence.
Hı hı.
Performansını da her zaman takdir etmişimdir. Solda oynayan Kudryashov, kariyerini tartışacak kimse yok herhalde. Ortaya geliyorsun, orada Nuri var.
Hı hı.
Nuri gerçeği var. Hemen sağda hala transfer gündeminin en kıymetli isimlerinden bir tanesi olan Gökdeniz var orada.
Evet.
Hamilton'la Freddy ile yine konuşuruz ama ileride de Podolski var.
Sen orada saymadığın Hakan'a haksızlık yapma. Bu ligin en iyi orta saha oyuncularından bir tanesi.
Bir saniye.
Yaşlı kurt.
Bak bir saniye. Bak şunu söylemeye çalışıyorum. Yani şu kadroda her mevkiden bir tane adam söyledim. Bak kalede Boffin dedim, savunmada Kudryashov dedim, Nuri dedim, Gökdeniz dedim, Podolski dedim. Her mevkide en az bir tane çok kıymetli oyuncum var. En az bir tane.
Evet.
Bu takımın ne oynayabileceğini de biz en basit ifadeyle, ben Fenerbahçe'yi takip ettiğim için Kadıköy'deki Fenerbahçe Antalya maçını örnekleyerek devam edeyim. 1-1 biten maç. Fenerbahçe'nin bir tane yarım penaltısı, Pelkas'ın pozisyonu bence penaltı değil. Antalyaspor'un iki tane penaltısı verilmemiş. 1-1 biten maç.
Bu takım bunu oynayabiliyor. Ama takımın ofansif yeteneklerini savunma yapacağım diye baskılarsanız, burada Ersun Hoca'ya soruyorum bunu ve eleştiri olarak değil de soru olarak baskılarsanız ya da baskılıyorsanız takım bildiğini unutuyor olabilir.
%100 katılıyorum.
Tercihin ne olacak hocam? Ama bütün bu eleştirinin dışında bir maç izleyeceğiz bugün. Çünkü bu maç,
Final maçı tabii ki.
Bak başta söylediğim şeyi şimdi aynı şeyi söylüyor. Şu kadroyla normalde ligde çıktığın her maçı kazanmak için çıkman lazım.
Yani evet, kağıt üzerinde.
Şu kadronun hakkı maça başladığın anda bir gol, iki gol, bazen üç gol olması gerekiyor.
bu arada bize anlatılan Ersun Yanal masalı öyledir. Ersun Yanal ne diye anlatılır? Ersun Hoca hücum eder.
Savunma yapmazsa yaptırır.
Ersun Hoca'nın takımları gol atar. Çok atar, çok yer falan ama atar.
Çünkü Fenerbahçe'deki şampiyonluğundaki Fenerbahçe'den o oyuncular, o kadrodan bahsediyor. Ondan sonra Trabzonspor'da yapamadık onu. Fenerbahçe tekrar geldi, göremedik. İşte buyur Antalyaspor'da göremedik.
Masal dedim Savaş.
Masal tabii ki. Ama kendisi bunu kabul etmiyor hala.
Kim?
Ersun Yanal kabul etmiyor hala. Yani
Ersun Hoca kabul etmeyebilir. Ersun Hoca'nın söylediği bazı şeyleri de ben kabul etmiyorum. Mesela son 20 yılda Türk futbolunda çıkan gençlerin %70'ine ben dokunmuşumdur dedi. Bana söyledi bunu Topuk Yaylası'nda.
nasıl dokunma acaba?
Herhalde böyle omzunu okşamıştır. Abdülkadir'i kendisini çıkarttığını söyledi. Yusuf Yazıcı'nın kendisini çıkarttığını söyledi.
Yusuf'un Samsunspor'a gitmesine kim istedi? Madem ki çıkarttı.
Ya o topa girmeyelim işte. Tekrar kupanın içinde kalalım Ezgi Hanım'ı kızdırmadan.
Estağfurullah.
O konuya girersek çünkü oradan çıkamayız. Ne Ersun Hoca'yı kıralım ne Antalyalıları.
Yok, o zaman girmiyor.
Bu maç özelinde benim söyleyecek çok şeyim var ama susmayı tercih ediyorum bugün en azından.
Daha sonra
Bugün ben bu konuyla ilgili o zaman sorayım.
Bu takım çok daha başka bir şey oynayabilir. 17 beraberlik olacak iş değil yani.
Hocam bak akşam ATV ekranlarında Türkiye'ye zevkli bir final izlettir bize. Otobüsü geri çekme. Evet, finaller çok kritiktir. Çok önemlidir. Ama şu kadro A-Spor'da pardon.
A-Spor'da bu arada
Şu kadro finale yakışır bir şekilde mücadele ederse çok gol görmesek bile çok bol pozisyon görürüz. Hep hücum.
Abi çeksin ya. Bak çeksin.
O kadar güzel değil ki. Ya şu oyuncuların
Bak Podolski ceza sahasına çıkmasın. Ama bu maçın sonunda, böyle futbolun sonunda ben Antalya kupayı alacaksa kabul ederim. Ama hem sürekli kapanan bir Antalya izleyeceğiz. Ondan sonra da kupayı Beşiktaş alıyorsa benim kabul edecek hiçbir şeyim olmaz yani.
ben Podolski'yi maç içinde 8-10 kere gelip duran toplardan, savunmadan top çıkarmasını beklerim. Podolski'nin yeri rakip savunmadır. Orta sahanın ilerisidir. Yani Podolski gelip savunmada top çıkarırken hani kritik pozisyonlarda görürsün. Ama genelde gördüğün zaman zaten baştan ben seyir zevki gidiyor.
bir yerlerde yanlış var diyorsun. Peki bir de Beşiktaş'ın 11'ine bakalım, muhtemel 11'ine bakalım. Sergen Yalçın kimleri tercih edecek? Gerçi çok fazla bir alternatifi de yok ama yine de şöyle bir bakalım.
Alternatifi yok.
Utku ki Ziraat Türkiye Kupası'nda Ersin'i tercih etmedi aslında. Hep Utku'dan yana kullandı tercihini. Yine öyle olacak gibi görünüyor kalede. Rıdvan, Wellington, Vida, Rozier, Necip, Atiba, Josef, Ghezzal, N'Koudou, Larin, Aboubakar dışında aslında ideal 11'inden
Bir şey
Bunlar
bahsediyoruz.
sorabilir miyim sana Ezgi?
Tabii ki.
Mesela Bu sezon saydığın herhangi bir kadroyu bu kadar sesin titremeden, teklemeden sayabildiğini hatırlıyor musun?
Hayır, hatırlamıyorum.
Yok.
Niye? Bir kere Utku Ersin. O sabit yani.
Bazen.
Evet, kupada öyle, ligde öyleydi.
Hayır. Lig ve kupa. Onu düşünme. Rozier de Wellington. Hop bak bir kalemde çıktı.
Rıdvan N'Sakala.
Sakala Rıdvan son maçlarda onu izledik. İleride bakıyorsun Necip'e soru işareti koyalım. Sakatlık performansa bağlı. Ghezzal Josef Atiba zaten son işte 5-6 haftadır Abubakar yokken de N'Koudou'lar. Abi ezbere sayıyoruz ya.
Ya Metin Ali Feyyazlı kadro gibi.
Herkes sayıyor.
Bütün çoluk çocuk o zaman o seneki kadroyu sayardı. Beşiktaşlısı, Galatasaraylısı, Fenerlisi.
Evet, evet doğru.
Ben bile şimdi baktığın zaman kaleden başlayarak ta ki ileri forvete kadar sayarım o kadroyu yani. Ulvilerle, Recep'leri, Kaderleri, Gökhan'ları, Metin Ali Feyyaz, yani o kadro sayılıyordu. Şimdi Beşiktaş'ın bu kadrosu, bu şampiyonluk, tekrar söylüyorum, çok kıymetli bir şampiyonluk. Şimdi Sergen Hoca'yı nereden dolayı bir daha kutluyorum biliyor musun? Utku'dan dolayı. Evet. Ya Fatih Hoca bile zaman zaman Galatasaray'da yarı final ve finallerde Muslera'yı oynatmıştır. Arkada iki kaleci olmasına rağmen.
Evet.
Sergen Hoca'nın şu anda çok formda bir Ersin'in yerine Utku'yu oynatması sezon başı planlamasında vermiş olduğu sözü tutuyordur muhtemelen. Sezon başı planlamasında bu iki oyuncuyu sen kupada oynayacaksın, sen ligde oynayacaksın demiş ve kupa finalinde dahi oynamayan bir Utku'ya güveniyor uzun zamandır. Ben Sergen Yalçın'ı bu konuda bir kez daha tebrik ediyorum. Bu senenin birçok tebrik edecek yanı var ama şöylesine önemli bir finalde Utku'yu koyarak kaleye tebriği bence orada hak ediyor yani. Ya Utku'yu da kaybetmek istemiyor. Belki gelecek sene de Utku'yla devam edecek. Bu iki kaleciyle devam edecek. O kaleciyi de kaybetmek istemiyor. Böylesine önemli bir finalde, bilmiyorum Mehmet bana katılır mı? Fenerbahçe'de mesela finallere kadar Volkan'la oynamadığı maçlar vardı. Finalde Volkan kaleye geçiyordu mesela. Ama finalde de yedek kalecinin geçtiğini çok ender görmüşüz. Yani takımlara baktığın zaman büyük takımların kupa finallerinde.
Peki şimdi özellikle hücum anlamında biraz değerlendireceğiz.